Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oda vlogu ile karşınızdayım. O zaman haydi geçelim videoya. Evet arkadaşlar. Burası böyle. Kitaplığım, çantam. Bu koltuk çok rahat arkadaşlar. Öneririm yani bu koltuğu. Gerçekten. İşte böyle ders çalışıyorum ben de. Evet. Bu tarafa geçelim arkadaşlar. Işığımızı yakalım. Evet arkadaşlar. Bu tarafta çok şey yok. Kumbara. Bunlar böyle süs. Bu da, bu da böyle dönüyor. İşte bir şey oluyor. Bu şey kalemlikler. Bunu biliyorsunuz zaten. Bunlar cüzdan. Bu gözlük, bu şapka. Öyle burası. Altı geçelim, bu kulaklığım. Bunların üçü parfüm yok. Dördü parfüm. Bu da parfüm, bu da parfüm. Bu da parfüm. Ben hep parfüm. Bu yapıştırıcı. Bu tarak. Başka. Bu da şey. Bunlar defter. Bu tabletim. Ee, bu tripodum. Başka burada da yok. Buraya geçelim. Burada görmüş olduğunuz gibi saatlerim var. Burada da saatim, tesbihim var. Burada işte bu mikrofon, bu peçete, bu sonra bu ses aygıtı. Burada defterlerim var görüyorsunuz. Bu kulaklık iki tane. Almanya'dan geldiydi. Bu da üstüm. Bunlar defterlerim. Sınava hazırlanıyorum. Bunun altında işte bu lambam, oda lambam, bu çanta. Buradaki pantolonlar, ceketlerim. Burada böyle işte kutular falan var. Önemli bir şey yok zaten burada da. Bu kapandı. Evet, bu da benim. Ee, bu tarafa geçtim. Bu tripodum. Tripodum. Tripodumun da şeyi kırık. Kırılmış. Böyle açınca böyle açınca kırılıyor yani. Bakın şimdi arkadaşlar.
Bakın. Bunun normal tutulacak şeyi var, bakın şimdi. Kendinden bu tripod. Burada bir sürü çeşit çeşit gömleğim var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı tane gömleğim var. Burada grafik, kravatlar var. Burası çok bir sürü kıyafet arkadaşlar. Burada defterler falan var işte arkadaşlar. Burada çanta var. Bu arada size bir şey de göstermek isterim. Size hemen bir şey göstereceğim, bir dakika. Evet, bu kışlık kabım buradaki. Şimdi geliyor arkadaşlar. Açılsa gelecekti. Bu tesbih kutumdu. Burada bir sürü tesbihim var bakın. Tonlarca. Birisini hediye verebiliriz. İsterseniz. İstemezseniz. Bir şey yok tabi. Bu açılsa bir dakika arkadaşlar. Bunu açayım. Bakın arkadaşlar. Burada şapkam var. Burada da bir sürü tesbihim var. Bakın görüyorsunuz değil mi? Yani bir sürü tesbihim var. Evet. İşte burada gömlek, burada çanta, çanta yerine koyak. Evet. Burada yine aynı alt tarafta kışlık penyem var. Yine aynı burada da böyle. Bu tarafa geldik mi arkadaşlar, bu tarafa biraz karıştıralım sizinle beraber. Tripod da burada dursun. Evet bakalım, bu sınava girdiğim, burada bir sürü adet kağıdı var. Bakın arkadaşlar, bir sürü adet kağıdı var. Bunlar önemsiz herhalde arkadaşlar. Çok testler falan hepsini buraya almış annem. Bu da kulak şey kulaklığın şey yani burada da önemsiz bir şey yok yani, bu da böyle adam. Bu da tavla arkadaşlar. Öyle. Bu burada dursun. Yine yerine koyalım arkadaşlar. Kızmasın. Aynen. Evet, böyle koyduk arkadaşlar. Bu da çok ağır. Yani bin tane burada defter vardı. Tam bin tane saydım geçen, tam bin tane adet kağıdı var. Evet arkadaşlar. Evet, bunu yine yerine koyalım. Tripod lazım. Bir de ışıklı tripod. Işıklar, ışığı da var yani, ışığı da yanıyor.
Evet. Seviyorum tripodumu. TikTok falan çekiyorum orada. Video falan, fotoğraf falan çekiyorum. Burası da böyle. Arkadaşlar bu koltuktan geç kesinlikle şey yaparım. Koltuktan e, kesinlikle yani güzel oluyor yani. Bu koltuk gerçekten de mükemmel yani. Babam aldı. Ucuz, pahalı da yani, ucuz değil, pahalı da. Burası da böyle arkadaşlar. Bu da bilgisayarım. Arkadaşlar bilgisayar ne, hangi oyunlar var bakalım, bilgisayarda hemen bakalım. Evet, bilgisayarda biraz tanıtayım size. Bilgisayara bastı, şeye bastı arkadaşlar, dedik. Burada videolar var arkadaşlar. Böyle çocukluk videolar, hatta bir tanesini yükleyebilir, yükleyebilirim isterseniz. Resimler var, bir tane resim de yükleyebilirim isterseniz. Edit yapıp. Program da var. Ben arkadaşlar nedense çok şeyim var yani. Burada oyunlar var bak. G T A bir. Hepsi var yani. Evet. Evet arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum ve koltukta çok rahat tavsiye ederim.